Evet arkadaşlar.
Oğlum simit seçim bizi aldım.
Bugün A yüz bir'den K L Pro şarjlı vidalama aldık.
Yakarsın sen simitleri. Niye aramadın telefonla? Niye ya simit
Ee, yüz kırk dokuz nokta doksan beş kuruşa, yani yüz elli liraya almadık.
Yapar demeyelim.
yüz kırk dokuz nokta doksan beş kuruş aldık.
Şu gece de bugün karnım ağrımışsa sana söverim.
Hep beraber kutu, kutu açılışını gerçekleştirelim. Beraber kutu açılışına bir bakalım. Neler çıkacak, nasıl bir şey çıkacak ben de bilmiyorum.
Bir salatalık çıkarsa var ya.
Şimdi evet arkadaşlar, <laughs> yorumlar geliyor salatalık çıkarsa diye. <laughs> Salatalık çıkarsa hep beraber güleriz.
Yo, tuzlu yiyeceğiz abi, ne güleceksin?
Gerçi gerek yok. Kutusu bizde. Fişimiz var, faturamız var. Gider iade ederiz.
Yiyecek yok buna bunda. Bütün soslar atmış ya bu.
Evet arkadaşlar, kutuyu açtık. İçinden hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Gayet güzel.
Nereden aldın simidi?
Bizim poğaça gibi.
Simit ve sen al poğaça.
Ledli. Evet, bir tane vidalama aparatımız çıktı.
Peynirli poğaça bu.
Güzel.
Peynirli poğaçada peynir mi yiyeceğiz?
Kullanım kılavuzu çıktı.
Peynirini iyi versin.
Ben peynir yiyeceğim.
Kullanım kılavuzu var. Evet. Gayet güzel. Kullanım kılavuzu var. Ee, bu güzel bir şey. Magnetik ve demagnetik.
Bunu da yapamayacağım ben.
Burası magnetik, manyetik oluyor. Burası magnetik şey oluyor.
Niye yapayım?
Demanyetik oluyor. Bu güzel.
Nasıl geldi?
Bir de şarj kablosu çıktı.
Rahat edemem.
Yani şarj kablosu bence çok kısa gibi geliyor ama hemen bir bakalım, ölçelim. Ne kadarmış, kaç santimmiş. Şarj kablosunun son hali.
Buram mesela.
<laughs> Şöyle bakıyoruz. otuz santim, yani taş çatlası kırk santim şarj kablosu var. Şöyle ölçersek kesin şeye ölçeriz.
Bu değil mi?
Ha işte kırk santim, kırk beş santim, elli santim şarj kablosu var. Hiçbir yere yetmez yani. O yüzden bu, bu tarafını yapıştırmışlar. Çıkmıyor.
Arada görmek istiyorsan Rıdvan abinin kanalına çıkabilir.
Ucunda küçük küçük uçlar var ama şeyler tam küçük şeyler yok. Cep telefonu sökeceksiniz arkadaşlar.
Ulan yorum yapar adam. Yorum yapar adam.
Yeni tele-, telefonlar için uçlar yok.
Yorumcu olarak yap.
Ee, ama şeyler iyi. P L sıfırlar falan var.
Mustafa abi.
Efendim canım.
Simit soruyor hadi ye.
Tamam.
Atarız.
Ee, kutu açılışı bu kadar arkadaşlar. Kullanımlarımızı daha sonra yorumlar kısmına yazarım. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın.